Bazı soruların yanıtlarını verelim. Hani sorduğumuz sorular hemen program başında. Kabir hayatı nedir? Neler yaşanır kabir hayatında? Hocamdan başlayalım. Buyursunlar efendim.
Kabir hayatı diye bir şey yoktur.
Bravo.
Kabir.
Teşekkür ederiz. Konuyu kapatıyoruz o zaman.
Yok.
Evet.
Ama hocam çok önemli bir şey söyledi şimdi.
Evet.
Güzel. Buyurun.
Çok önemli bir şey söyledi. Yani
Şimdi kabir hayatı diye bir hayat yoktur. Kabir sadece insanı yani toprağa dönüşmesi için koyduğumuz yerdir.
evet.
Kabir dediğimiz şey.
Şimdi
Ama bundan sonra yani ondan sonra kıyamete kadar bekleme süresinde neler yaşar, neler yapar o kendi ameli belirler onu.
Yani öldüm cennete gitmek, cehenneme gitmek yok hemen.
Yok ama yani yok çünkü öyle bir şey yok.
Önce kabir hayatı.
Çünkü şimdi
Önce
Caner Bey anlattı. 4 evre anlattı. Bu 4 evre. Bir, daha yaşıyoruz. Bu dünya harap olacak. Evren bozulacak. Sonra bu evren tekrar karılıp ondan insanlar yeni bir vücut ile yeniden var edilecekler. Sonra bunlar bir yere toplanacaklar. Bütün insanlar. Birbirlerine karşı ne yapmışlar, ne etmişler. Hepsi dökülecek. Ellerinde kitapları, ne yaptıklarına dair. Sonra hesaplar,
kitabı olmayanlar,
herkesin var.
kitapsız kimse yok. Kitapsız kimse yok.
Kitap yaptıklarını gösterilmesi.
Evet, yaptıklarını gösteren bir şeydir bu. Tek laptop gibi bir şey, tek sayfalık. Çevirir çevirir geleceksin.
hayır, kutsal kitapların indirilmediği topluluklar,
Bu kitap o kitap değil.
Herkes, bu değil.
bu o değil.
Her insanın yaptıkları, kendi yaptıklarının kitabı o.
Yaptıklarının
Yani ne yapmışsın hepsi yazılı orada. Kime nasıl davranmışsın? Kalp mi kırmışsın? İyi mi davranmışsın? İyilik mi yapmışsın? Kötülük mü yapmışsın? Ne gibi yani?
Yani hayatım roman dediğin doğru.
Doğru. Ve sonra bitti.
Var böyle bir kitabın.
Bunlar da şey yaptık. Hatta bir şeyde rivayette var. Yani boynuzsuz keçi boynuzlu keçiden hak alacak. Senin boynuzun vardı, benimki yoktu. Ve sonra evet işte o ceza
Bu hak alacak dediğiniz bu zenginlerle ilgili filan da böyle mi?
hepsi o da dahil. Yani kim kime haksızlık etmişse, kim kime tafra yapmışsa, kim kimin tepesinden bakmışsa, kim kimi küçümsemişse herkes ödeşecek. Sonra içinde işte az önce kardeşimin söylediği, içinde hüzün olmayan, keder olmayan, asla kötü söz duymadığın, la yesma'una fiha lagvan ve la kizzaba, yalan bulunmayan bir dünya, bir zaman başlayacak.
Yalan olmayan.
Sizin sevginize denk olan, inancınıza ve amel seviyeleri denk olanlar aynı yerde toplanacaklar. Evet, 7 tane cennet var. Bu ister katman katman düşünün, ister sınıf sınıf düşünün. 7 tane cennet var ve her bir cennette farklı insanlar gidecektir. Çünkü Hazreti Peygamber'e bazı sahabeler şunu sormuşlardır. Ya Resulallah, bizim amelimiz seninki gibi değil. Sen çok farklı yerde olacaksın. Seninle nasıl görüşeceğiz? Yani aynı yerlerde olmayacağız. Aynı cennetlerde olmayacağız. Görüşmek mümkün olacak mı diye onunla ilgili tasvirler var. Dolayısıyla her bir insan İstidadını ne kadar genişletebiliyor, zihnini ne kadar açabiliyor, imanı ile yani imani seviyesini nereye vardırabiliyor? Buna denk bir sonraki hayatı var.
Evliyim.
Tamam, evlisin. O da dahil. Ve izen nüfusu zuvvicet, o eşleşme de var. Yani yeniden eşleştirme de var. Bu bir
O zaman cennetten cennete geçmek mi mümkün?
hayır, cennetten cennete geçmek değil. Yani neticede şimdi diyelim ki 5000,
Örnek, ben günahkarım, eşimi bulmak istiyorum. Eşim günahsız.
valla onu bilmiyorum. O o detaylar yok.
Yok, detaylar yok. Kur'an'da zaten detaylar.
O detaylar yok.
Ama şunu söyleyebilirim.
İstediğin kadar soru sor, birileri açıklamak zorunda mı kalıyor?
Yani evet. Ve izen nüfusu zuvvicet kelimesi geçiyor. Diyor ki biz yeniden eşleştireceğiz. Yani o dördüncü safhada
Gerçi Vakıa suresinde o eşleştireceğiz ya, gruplar için de geçiyor.
evet. Gruplar içinde, evet, gruplar içinde geçiyor. Şimdi böyle bir şey var ama bunun dışındakilerin her birisi benim tahminim, sizin tahmininiz, öbürünüz tahminidir.
Şu belki hocam ifade edilebilir Okan Bey'in dediği şeye. Şimdi mesela diyelim çok sevdiğimiz bir yakınımız var. Dediğiniz gibi o inkarcı ya da işte kötü bir insan ama işte biz seviyoruz onu, cehenneme gidecek veya bize cennete gideceğiz. Biz acaba cennette o insanı tekrardan sevecek miyiz veya o insanın yanımızda olmasını isteyecek miyiz? Yani bu da ayrı bir soru aslında. Yani o cennette işte Allah'ın nimetleriyle karşılaştığımız zaman Allah'ı seven kulları belki sadece seveceğiz veya sadece onu hatırlayacağız. Allah bize onu hatırlatmayacak bir daha. Yani o sevdiğimiz insanı işte eşimiz olabilir veya başka şey olabilir. Ama şu var hocamın dediği gibi, yani eğer ki insanın ailesine, eşinden dostuna iman etmiş kişiler varsa cennette bunların bir araya getirileceği, bir arada yaşayacakları ifade ediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Yani insan ailesinden, yakınlarından uzak tutulmayacak.
Şimdi bir de <clears throat> şunu yapalım. İki tane hocam da çok önemli bir şeyden bahsediyor. Aslında burada bahsedilen şeyin ne kadar olağanüstü önemli olduğunu anlayalım. Kısacık bir dünya hayatı yaşayacağız. Karşısında ondan sonra ahirette bir bunun sevabı, ödülü var. Allah'ın huzurunda rezil olmak var, rezil olmamak var.
Esas o.
Ne kadar önemli. Biz şimdi şunu sormamız lazım. Biz bu dünyadaki mobilyamız ne olacağı ayırdığımız vakit kadar, benim elbisem ne olacak, arabamın markası ne olacak, ahiretten sonra bana ne olacak diye soruyor muyuz? Evet. Birçoğumuz soruyoruz. Çocuğumuz hangi okula girecek sorusunu soruyoruz. Yaşlanınca benim emekliliğim ne kadar garanti altına alacak sorusunu soruyoruz. Aman benim eşim kim olacak sorusunu soruyoruz. Ya bu soruyu dünya içindeki çok dar bir alanla ilgili, o soruları da tabii ki sormamız lazım. Onlarda bir şey yok. Fakat bu soruları soran bizler öldükten sonra bize ne olacakla ilgili ciddi anlamda sormuyoruz. Ve dikkat edin, küreselleşmenin şu anda yaptığı bence en önemli zihin tahribatlarından biri bu. Şu andaki dizilerle, filmlerle geri kalan birçok şeyle öyle bir kültür yayılıyor ki dünyanın içindeki çok kısa bir hayatı doldurmanın bütün bir amaç olduğu bir mantık, bir kültür yayılıyor. Günümüzdeki birçok ateist de bana göre pasif ateist. Allah yoktur diye Allah'a karşı bir argüman getirmeye çalışmıyor. Onlar var da onlar ufak bir azınlık. Fakat büyük bir ateist kesim Allah varmış yokmuş bana ne diyor, beni ilgilendirmez diyor. Fakat aynı şeyi diyen adam bakıyorsunuz iş yerindeki kariyer onu çok ilgilendiriyor.
Eşinin kim olacağı çok ilgilendiriyor. Arabasının markası, mobilyasının ne olacağı çok ilgilendiriyor. Yani dünyadaki çok dar bir alandaki kısa hayatın nasıl olacağını şekillendirmek çok oluyor. Oysa hocalarımın anlattığı bir şey burada olağanüstü bir şeyden bahsediyoruz.
Yani insanlar hiç ölmeyecekmiş gibi programlıyorlar bu hayatlarını.
Tabii.
Bu ateistle ilgili bir
Aslında şunu sorgulamak lazım. Yani
Tabii.
ilginç bir şeyim var, bir anekdot var. Biz Çin'e gitmiştik. O Hangzhou diye bir bölgesi var. Orada bir dağın altında mağaralar var. 3000 tanrıları var Çinlilerin.
Evet.
Orada bir tane de şer tanrısı var. Korkunç bir heykel yapmışlar. Bizi gezdiren de ateist bir, hatta ben komünist ve ateistim diyen bir eski komünist partili bir rehberimiz vardı. Şimdi gittik, o çirkin, çok çirkin ablak suratlı böyle bir tanrı figürü yapmışlar. Bu şer tanrısıdır dedi. Ben de yanına gittim, kulağını çektim, bir tokat vurdum. <laughs> Vay seni yaramaz dedim. Bu kadar insanı korkutmuşsun dedim. Nasıl yapıyorsun bu işi dedim. O ateist olan ve ben komünistim, ateistim diyen rehber titremeye başladı. Bugün başımıza felaket gelecek. Niçin vurdun ona? Dedim bu bir taş. Ama dedi işte ondan çok şey umuluyor dedi.
ya da sen nasıl ateistsin yani.
Dedim ki o zaman nasıl bir ateistsin? Nasıl bir ateist ve komünistsin? Öyle diyorsun. Ben ateist bir komünistim dedi. Yani rehber. Nasıl bir ateistsin dedim. Sen bir taştan bile korkuyorsun. O büyük Rabbül Alemin dediğimiz bütün o taşı da seni de beni de evrende var ettiğini iddia edenin huzuruna çıktığında ne diyeceksin dedim yani. O da ateistim diyor ama bir taşın ruhundan bile medet umabiliyor. Yani ben ona bir tokat attım diye o gün akşama kadar bana bir şey olacağını bekledi. İnanın.
Aslında
Sonra bir şey olmayınca
Belki sizin yanınızda da durmamıştır bir şey oldu.
Caner Hoca'nın anlattıklarından aslında şöyle bir şey belki özetlemek gerekir. Yani öldükten sonra önemli olacak şey neyse insan yaşarken onu önemsemelidir.
ona bak.
Şimdi bakın hani pek çok soru var hayatta sorduğumuz. İşte diyelim basit bir şey. Bu senenin moda renkleri neler? Trend dediğimiz şey işte yani veya diyelim bu sene kim şampiyon olacak? İşte hafta sonu derbi maçının sonucu ne olacak? Bakın bunlar yaşıyorsak eğer kendimiz için önemli kıldığımız sorular. Acaba bunlar gerçekten önemli sorular mı? Yani insan için asıl önemli olan sorular nedir diye baktığınızda işte neden var oldum? Varlığın bir amacı var mı? İşte beni var eden varlığın benden bir isteği var mı? Veya ben ölümlü bir varlığım, öldükten sonra bana ne olacak gibi metafiziksel, kökensel sorular olması gerek aslında. Çünkü diğer sorular öldüğünüz zaman anlamsızlaşacak. Yani siz eğer ölürseniz o hafta sonu derbi maçının kimin kazandığının hiçbir önemi kalmayacak. O senenin renklerinin ne olduğunu hiçbir önemi kalmayacak. Dolayısıyla insan öldükten sonra önemli olacak şey neyse yaşarken onları öncelemesi gerekir.
Bir Vaka suresinde tabii, tabii.
Ama bu şu demek değil hocam, çok özür dilerim. Bu şu demek değil, Caner Hocam onu vurguladı. Yani hiçbir şey yaşamayalım, hiçbir şeyden tad almayalım. Hayır, kesinlikle. Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman Kur'an-ı Kerim dünya ve ahiret arasında çok muazzam bir denge kuruyor. Yani insanın dünyadan da nasibini unutmaması, ahiretinden de nasibini unutmaması. Ama tabii ki İkisi arasında bir öncelik sırası varsa ahiret şüphesiz öncelikli. Ama şu değil, yani inanan bir insan işte dünyadaki hiçbir şeyden nasiplenmez, işte güzel giyinmez, dünyanın lezzetlerine, tadlarına varmaz diye bir şey yok. Tam tersine helal dairesi içerisinde Allah zaten insanların
Şu hadisi tekrar eder misiniz? Hani hiç ölmeyecekmiş gibi, yarın ölecekmiş gibi.
hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın denir ama insanlar her nedense hep hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışın kısmını yapmaktan virgülün diğer tarafına vakit ayıramazlar.
Tersini yaparlar.
Yani yarın ölecekmiş gibi ahiret için yaşa kısmına nedense bir türlü fırsat gelmez. Çünkü Caner Hocam dediği gibi yani bu işte medyayla, reklamlarla, işte tüketimle, ne diyelim işte sanayi toplumunun ürettiği yeni şeylerle o kadar çok şey hayatımıza girdi ki ve biz tüm bu şeylere gerçekten ihtiyaç duyuyoruz gibi bir algıya kapıldık. Dolayısıyla bunları hep elde etmek istiyoruz. Elde ettiğimiz zaman daha mutlu olacağımızı düşünüyoruz. Şimdi bu meşhur komedyen Jim Carrey var. Onun bir sözünü okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Yani adam diyor ki, umarım diyor bir gün herkes zengin ve ünlü olur ve asıl sorunun, asıl cevabın bu olmadığını anlar. Yani biz şimdi dışarıdan baktığımız zaman ya adam ne ünlü ya, ne mutlu adamdır, adam ne kadar zengin, ne kadar huzurlu bir yaşantısı vardır falan. Keşke biz de onlar gibi olsak diyoruz. Yani halk olarak, halkın büyük çoğunluğu böyle bir algısı var. Oysa ki bunlar değil. Yani biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman hayatı anlamlı kılan şeyler nedir? İşte mesela ölüm dedik ya, niye bu kadar tepki veriyor? Çünkü ölümü bilmiyoruz. Yani ölümün insan varlığının bir tamamlanması olduğunun farkında değiliz. Ve ne yazık ki inanan insanların da büyük çoğunluğu bunun farkında değil. Ondan dolayı bir yakınını kaybettiği zaman böyle feryat figan veya ne derim işte zaman zaman isyan da olabiliyor. Halbuki yani işte Kindi'den örnek vermiştik ya, birçok İslam filozofu da, Antik Yunan filozofu da açık bir şey söylüyor. Yani İnsan akıllı ve ölümlü varlıktır diye tanımlıyoruz insanı. Dolayısıyla ölüm olabilmesi için yaşamın olması gerekiyor. Yani hiç ölmek istemiyorum diyen bir insan aslında hiç yaşamak istemiyorum diyor aynı anda.
Şahsen sizin tabii ki bunu yazmışsınız da, bu konuda bir eseriniz de var.
Evet.
Sizin ölümle ilgili bana biraz benim anlayacağım kelimelerle biraz da basitçe tarifini yapar mısınız? Size ölüm korkunuzu ya da korkusuzluğunuzu. Şimdi ikisi de var.
Evet.
Bir, zaten hiçbir din bilgisi almamış da olsanız, bu konuda hiç felsefeye kafa yormamış da, hiç kafa yormamış da olsanız, ne derler? Bir içgüdüsel olarak zaten bir ölmeme çabanız var.
Evet. Hayata tutunma,
Bu hayatın devamı için
Zaten esas temel komut zaten hayatta kaldır.
hayata tutunma çabası.
Yani evrenin ilk komutu o.
hayatta kal. Şimdi dolayısıyla bunun mümkün olabilmesi birkaç şeyle birlikte olabiliyor. Bunlardan en önemlisi de korku.
Evet.
Kaybetme korkusu. Kendi canını yitirme korkusu.
Yani ben kişisel olarak söyleyecek olursam, evet.
Korkuyor musunuz, korkmuyor musunuz dediğimde tabii ki korkuyorum birinci herhalde şey. Sonra bunu felsefeyle besleyelim ve inançla besleyelim. O zaman ne düşünüyorsunuz?
Aslında şöyle, yani samimi olmak gerekirse ben ölümden korkmuyorum. Ölüme hazır olmamaktan korkuyorum.
Bu çok
Yani çünkü ölüm aslında
Ben
felsefi oldu ama.
şu manada söylüyorum. Yani ölüm kaçınılmaz bir son.
ölmekten de korkuyorum şahsen.
Yani
Evet.
Kaybetmekten korkuyorum.
ölümden korkmak o gerçeği değiştirmeyecek. Bunu ben rasyonel olarak kavrayabiliyorum. Yani ben sabah akşam ölümden korkuyorum. Evet, ne olacak? Korktuğum zaman ölmeyecek miyim? Hayır. Yani rasyonel olarak bunu aslında temellendirebiliyorum. Evet, ölüm bir gerçek ve ne zaman beni bulacağıyla ilgili de bir bilgim yok, garantim yok. Ama şunu dediğim gibi şundan korkarım. Yani eğer ki Allah'ın istekleri doğrultusunda bir yaşam sürmemişsem veya gerektiği kadar işte ibadetlerime, Allah'ın benden beklentilerine cevap verecek bir yaşam sürmediysem, evet bundan çok korkarım. Çünkü bu yaşamın bir telafisi daha yok. Yani ben tekrardan bir şans daha dileyemeyeceğim. Kur'an-ı Kerim'de var bu. İstiyorlar tekrardan dünyaya dönmek ama hayır deniyor. Kesinlikle yani tek yaşamınız vardı ve bu yaşamdan sorumlusunuz. Yani ölümden korku diyorsanız ben evet yani korkmak manasında korkmuyorum ama hazır olmamaktan korkuyorum. Şimdi dini ve İslam açısından baktığımız zaman işte hazır olmamak şu.
Bu hazır olmamayı biraz tarif eder misiniz?
Bakın yani biz ölümü hep kendimize uzak görüyoruz. Yani sanki ölüm her an bize yakın değilmiş veya etrafımızda işte gençler ölmüyormuş. Dikkat ederseniz biz ölümü şöyle tarif ediyoruz. Genç öldü, işte orta yaşlı öldü, işte yaşlı öldü veya hayatın son dönemlerinde öldü diye. Halbuki ölüm bize her an yakın. Yani ölüm işte genç gence de geliyor, çocukken de geliyor, yaşlıya da geliyor vesaire. Ama biz sanki hiç bize gelmeyecekmiş gibi algılıyoruz. Çünkü ortalama bir, evet aynen öyle.
Doğarken ölüyor.
Yani ortalama bir bizim ömür standartımız var kafamızda. İşte Türkiye'de ortalama yaşama şeyi nedir? 60 yıl, 70 yıl diyelim. Ya herhalde ben de 70 yıl yaşarım diyoruz. Halbuki bunun bir garantisi yok. Yani insan şu stüdyodan çıktığı zaman evine gidip gitmeyeceğinin bir garantisi yok. Ya da sabahleyin evinden işine gittiği zaman, çıktığı zaman tekrardan dönüp çoluk çocuğunu görebileceği, eşini görebileceği, onlarla oturup yemek yiyip sohbet edebileceğinin bir garantisi yok aslında hayatta. Ama biz etrafımıza baktığımız zaman sanki ölen insanlar daha az, işte yaşamaya devam eden insanlar daha fazla, böyle bir algımız var. Nasıl olsa işte bir gün ben de öleceğim ama ne zaman bununla ilgili? Yani bunu işte Kur'an-ı Kerim bize bununla ilgili çok sağlam bir felsefe, sağlam bir inanç veriyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim sürekli zihninde canlı tutuyor insanın ölümü. Şimdi din psikolojisiyle ilgili araştırma yapanların bu ölüm korkusuyla ilgili bir tespitleri var. İki şekilde insanların bu ölümü düşünmediğini tespit ediyorlar. Biri maskeleme denilen bir yöntem. Bu maskeleme denilen yöntemde insan kendini bu gündelik işlere koşturmacı öyle bir atıyor ki ölüm fikri aklına bile gelmiyor. Bir gün öleceği aklına bile gelmiyor. Yani o kadar meşgul ediyor ki kendini her şeyle, gerekli gereksiz şeylerle. Dolayısıyla gündelik yaşıyor hayatını. Bir diğerinde ise bastırma duygusu. Bu bastırmada da şöyle var. Ölüm düşüncesini şuurunuzdan, bilincinizden atıyorsunuz. Hiç böyle bir şey yokmuş gibi davranmaya başlıyorsunuz. Çünkü bir gün öleceğinizi bilip bu ölüme hazır olmamak ya da öldükten sonra kendinize ne olacağıyla ilgili bilgi sahibi olmamak insanın o yaşadığı anı sevimsiz kılıyor. Bakın dikkat ederseniz ölüm konusu açıldığı zaman pek çok insan şöyle söyler. Ya hadi bırak şimdi böyle can sıkıcı meseleleri.
Güzel şeylerden konuşalım.
Evet, mesela biz bu programı yapıyoruz. Kendi kendimize soruyoruz. Biz hafta sonu, cuma gecesi işte birçok kanalda talk show'lar var, eğlenceli diziler var, eğlence programları var. Biz burada ölüm konuşuyoruz bir yandan.
Ama hayatın gerçeği bu aslında. Yani çünkü evet.
Yarın gece de ben bir eğlence programı yapacağım bir yandan da. Ama bu konu, bu aynen söylediğiniz nedenden dolayı benim çok ilgimi çeken bir konu. Yani bu konuda çok inançlı birisinin söyledikleri de, hiç inancı olmayan birisinin söyledikleri de çok ilgi çekici. Çünkü bir ate olarak ömrünü geçirip vakur bir şekilde ya da sükunetli bir şekilde ölüme giden insanlar da var. Yani İslam'ın getirdiği ölümden sonraki hayat fikri, bize verilmiş olan bu fikir, biz ölmekten korkmayalım diye getirilmedi herhalde.
Evet.
Değil mi? Yani bu bir İslam'a göre ben sizi yani Allah vardır dediğin zaman vardır.
Şimdi inançsız insanların
Böyle bir ölümden sonraki hayatı getirmeye de bilirdi eğer yoksa, değil mi?
Bir hakikatin insana bildirilmesidir belki.
Yani bu bir hakikatin bildirilmesi olarak bakıyoruz bu açıdan.
şöyle bir şeyi var. İnançsız insanların da bir kısım dediğiniz gibi ölümü soğukkanlı karşılıyorlar ama ölümü yaşamın doğal bir sonucu olarak değerlendiriyorlar. Yani bakıyor etrafına, evet tamam doğal bir sonuç. Yaşayan organizmalar işte insan da buna dahil bir gün ölür. Ama sonrasıyla ilgili bir sorgulama yapmıyor zaten. Sonrasını düşünmüyor. Sadece bu yaşadığı hayatı düşünüyor. Dolayısıyla evet bir gün öleceğim, o zaman bu hayattan alabildiğim kadar zevk alayım.
Bu bize İslam'ın bir müjdesidir, ölümden sonraki yaşam.
Bu tabii ki yani İslam müjdesi ve aslında hayatı da anlamlı kılan şeydir.
Ya her şeyi tepe taklak edecek bir
Çok ciddi bir terapidir.
Şimdi Caner Hoca bir şeyden bahsetmişti.
inançtır. Yani öyle
Ve
Yani bir
Çok ciddi.
zaten durumun tarifidir yani bugünkü
evet.
tabii durumun.
Şimdi ahiretin olması hayatı anlamlı kılan bir şeydir.
hayatın yarın.
Bakın eğer ki bir ateist için düşünürsek, yani bu dünya ne kadar renkli bir yer olursa olsun.
Ama ben bu anlattığınız şeyi inançlı kişilerle olan çok inancı güçlü, sabahtan akşama kadar bana inancından söz eden insanlarda da bunu göremiyorum. Yani şu, ben burada dünyada bir hayatım var, bundan sonra da ah ne kadar güzel ki hiç korkmayalım, yürüyelim gidelim bir hayat.
Bence bilgiyle imanı karıştırıyoruz.
Öyle değil, öyle değil, öyle görmüyor. Yani inançsız bir kişi kadar birçok tanıdığım kişi ölmekten korkuyor, cayır cayır ölmekten korkuyor ve bugünkü yaşamını, yani bunu ne kadar sindirebilmişiz bu felsefeyi, yani
Bence o
Tolstoy'un güzel bir sözü var
bu
şeyden kaynak.
aslında orada.
hayatın bir sınav olduğunu, Yani Kur'an'da anlatılan her şeyi ne kadar sindirebilmişiz?
İnananların çoğu da inançsızların çoğu da bilinçli değil.
Evet. Ben esas
Bakarsanız
Bu çok enteresan bir laf.
söylediğim bu.
Evet, inananların çoğu da inançsızlar da bilinçli değil.
yani evet. Şimdi şöyle bir inançsız da mesela Nietzsche'de, Sartre'da falan onu görebiliyoruz. Orada daha bilinçli bir ateistlerin. Onlar aslında bir bilinçli ateizmin nasıl insanı nihilizme götüreceğini, her şeyin anlamsızlaşacağını, ahlakın temellerine kalmayacağını, hayatın anlamının kalmayacağı şeklinde birçok şeyi anlıyorlar. Fakat günümüzdeki birçok ateiste bakarsak aslında onun farkında değil. Yani Allah varmış yok hiçbir şey değiştirmez gibi düşünüyor. Hayatın ne kadar anlamsızlaştığını, ne kadar kısa olduğunu falan fark edemiyor. Aynı şey birçok inanıyorum diyen insan için de geçerli. Allah vardır diyor. Fakat Allah'ın var olması hayatında bir şey değiştirmiyor.
İşte.
Bütün hayatın Allah yok.
Ama o zaman temel mesele bu soruları sormakta.
Evet.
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 Temel mesele o. Ondan sonra inanç ya da ondan sonra inançsızlık.
Evet.
Ama bu soruları sormakta temel mesele.
İşte
Tabii tabii.
Bakın Muhittin Arabi
tahkiki ve taklidi diye bir iman tarifi vardır.
Bir daha söyleyiniz.
Tahkiki ve taklidi diye bir iman tarifi vardır. Yani tahkiki dediğimiz şey o iman, inancı veya Kur'an'ı prensipleri içselleştirebilmek, özümseyebilmek. Yani gerçek anlamda bunu yansıtabilmek pratik yaşantıya.
Bravo, çok güzel.
Bir de taklidi iman vardır ki bu aslında inanan insanların büyük çoğunluğunun ne yazık ki takip ettiği bir şeydir.
Sadece Müslüman bir aileden geldiği için.
Burada da evet, yani kimlik Müslümanı diye bir ifade edebileceğimiz kimlik Müslümanı.
Evet. Ne diyorsunuz?
Yani evet,
Kimlik Müslüman.
bir yaratıcının var olduğunu bilmek, bir yaratıcının var olduğunu bilmek iman değildir.
Müslüman aileden geldiği için Müslüman olan insanlar.
Bu bilinir. Bir yaratıcının var olduğunu bilmek iman değildir. Muhittin Arabi büyük bir filozof ve aynı zamanda büyük bir mutasavvıf. Fahrettin Razi büyük bir yorumcu, tefsirci yani. O tefsirini okuyor. 16 ciltlik bir Mefatihul Gayb diye bir tefsir yazmış Fahrettin Razi. Muhittin Arabi ona bir mektup gönderiyor. Diyor ki üstad senin tefsirini okudum. Senin Allah'a dair o kadar çok bilgin var ki hayran kaldım. Ama Allah'a iman ettiğine dair bir işaret görmedim diyor. <laughs> Anlatabildiniz mi? Yani şimdi koca bir tefsir yazmış. Büyük bir alim. Bir mutasavvıf ona mektup gönderiyor. Allah'a dair çok bilgin var ama görüyorum ki iman etmemişsin diyor. Bakın tefsir yazmış bu. Bir mutasavvıf onu söylüyor. Çok bilgin var Allah'a dair ama iman halinde değilsin. Dolayısıyla söylediği şey yani işin taklitten tahkike geçmesi, gerçekten iman etmek ile bir yaratıcının var olduğunu bilmek başka şeylerdir. Ben onu şuna benzetiyorum. Bir bilgisayarınız var, bilgisayarınızda programlarınız var. <clears throat> Yazı yazacaksınız, Word programını çağırıyorsunuz, kullanıyorsunuz, gönderiyorsunuz. İşte Photoshop çağırıyorsunuz, fotoğrafınızı düzeltiyorsunuz, gönderiyorsunuz. Eğer bir insan için iman, Allah işletim sistemi gibi yerleşmemişse o insan esasında Allah lafzını kullanıyor veya Allah'a dair şeyleri kullanıyor. Word'ü çağırdı, kullandı. Allah görür. Ne zaman görür?
Ben müsaade ettiğim zaman veya ben idrak ettiğim zaman görür. Halbuki her daim seni görüyormuş gibi hareket etmelisin, edebilmelisin. Bunu nasıl yapacaksın? Gerçek bir iman ile.
Hadi yanıtlara gidelim.
Dolayısıyla
Kabir azabı. Buyurun.
Şu
Bir türlü onlara geçemiyoruz.
Evet. Demin kabir azabından bir şey yapalım. İşin doğrusu şu.
Buyursunlar efendim.
Şimdi bu genel inanç aslında kabir azabı diye bir şeyin olduğu yönünde olmuş. Ama tarih içerisinde İslam düşüncesinin içinden de kabir azabının olmadığını söyleyenler Mutezile gibi, Harici gibi ekollerin içerisinden olmuş. Evvela bunu söyleyeyim. Yani İslam düşüncesi içinde tartışılmış bir konu. Benim görüşüme gelince Kur'an'da yüzlerce ayet var ahireti anlatan. Bu demin size söylediğim şey, evrenin sonunu, ondan sonraki toplanmayı, dirilmeyi, sorguyu. Kabir azabı ile ilgili tek bir ifade bile yok Kur'an'da. Kur'an'da hocamın demin anlattığı, aslında ondan diyorum Mehmet Ali Hocam demin çok önemli bir şey söyledi.
Ne olabilir peki kabir azabı?
Kur'an'da anlatılan şey kabir. Ondan sonra bir anda insanların yeniden diriltildiklerini insanlara soruyorlar. Ne kadar dünyada kaldınız diyorlar. Diyorlar ki bir gün veya az bir kısmı kadar kaldık.
Göz açıp kapayınca.
Hiç kimse... Çünkü Kur'an'daki sorgu falan Kur'an'da hep ahirette diye anlatılıyor. Kabirde bence sorgu diye bir şey eklemek aslında İslam'ın ahiret inancını bir sulandırmak olmuş. Ve öyle bir şey yapıyorlar ki şimdi uygulamada Hayır, kabir azabı yok diyorum ben.
Kabir azabı nerede? Kabirde.
Yani bana göre yok diyorum da.
Yok diyorsunuz. Peki kabir dediğimiz yer neresi?
şimdi o bir gün şöyle diyeyim.
Yine saf sorular sorayım.
Çok çok tamam bir
Mezar.
mezar, evet.
yok şöyle bir şey söyleyeyim.
Onu anlatın.
Ne kadar bekliyoruz orada?
Bir gece uyuduk 12 saat, pardon 12 saat uyuduk.
Onu anla.
Tam uyanışa doğru diyelim ki çok büyük bir kabus gördük. Kaç dakika, kaç saniye sürdü? 30 saniye sürdü. Siz uyandığınızda 12 saat dayak yemiş gibi uyanırsınız. Kabus gördünüz çünkü. Şimdi halbuki evrenin yeniden tasarımı belki milyarlarca zaman alacak. Bugünkü dünya yılıyla.
Toprakta kaldığımız süre.
Milyarlarca, milyarlarca zaten toprağa dönüşüyorsun. Toprağa dönüştün ve topraksın yani başka bir şey yok.
Oradan hiç çıkmayacağız. Tamam.
Bir ucbu zenep diye bir kuyruk sokumunda şu kuş gözü kadar bir kemik var. Ucbu zenep denmiş. Peygamberimiz hadislerinde geçiyor. Bunun yani o da işte dediğim şu tükenmez kalemlerin uçlarında bir şey var ya hani küçük bir bilya gibi bir şey var. Onun gibi küçük bir şey insan kuyruğunun tam sokumunda kırılmıyor, yanmıyor, çürümüyor denilen. Bunun üzerine yeniden insan inşa edilecek. Toprağa karılıp gidiyorsun. Zaten her şey yok olacak. O da yok olacak.
Sanki bana DNA tarifi yapıyorsunuz gibi geliyor.
Tabii ki zaten o işte bu. Yani bir şey var. Tekrar o bina üzerinde yapılanma gelecek. 1,5 gün veya en fazla bir gün, 1,5 gün dediklerimiz o zaman. Ha ne kadar uyudunuz diyor. Bir gün veya bu kadardır. İşte o dönem içerisinde insanın içinde bulunduğu bir sonraki aleme dair halet-i ruhiyeye kabir azabı diyebiliriz.
Tabii biz şimdi izafiyet teorisinde bile 20. yüzyılda anladık ki zaman farklı yer çekimi alanlarında veya farklı hızda hareket ettiğinizde farklı oluyor. Mesela Jüpiter'in üstünde yaşayan biriyle dünyadaki bile ayrı algılar. Ha bu dünyanın içinde böyle ayrı bile algılanıyorsa ölünün o bizim anlattığımız zaman kavramına tabi olmasını beklemek lazım. Hocam biraz Mehmet Ali Hocam ona işaret etti tabi.
Daha önce kıyamet oldu mu?
Kıyamet şu demek. Bakın Kur'an, şimdi Kur'an'da Türkçe'de karıştırılan iki terim var. Hatta bunu çok iyi bilenler bile karıştırıyorlar. Çünkü Türkçe'de bu yanlış anlaşıldı. Şimdi Kur'an'da evrenin sonu saat kelimesiyle anlatılır.
Hı hı.
Fakat halk arasında bu o kadar yaygın kullanım ki ben bile bahsederken hep bu yanlış diye düzeltiyorum ama bahsederken kıyamet kopunca diyorum.
Kıyamet.
O kadar girmiş. Kur'an evrenin sonuyla ilgili hep saat kelimesini kullanır.
Saat geldiğinde.
Evet. Kıyamet, kıyam, ayağa kalkmaktır. O Allah'ın yeniden yaratmasını ahirette ifade eder.
Diriliş.
Siz hangisini soruyorsunuz? Saati mi, yeniden yaratmayı mı?
Daha önce saat geldi mi?
Kur'an'dan bizim gördüğümüz bu evrende daha önceden bir saat geldiğine dair bir şey yok. Öyle bir şey düşünmemizi gerektiren mantıki bir sebep de yok. Ama Allah'ın bambaşka yarattığı bir evrende Allah o evrenin de sonunu bir şekilde getirmiş, sonra başka bir şey başlatmış elbette ki olabilir. Ama bu evrenin içinde yok.
Buna dair bir şey var mı?
Saati gelmiş gezegenler olmuştur.
Daha önce bir evreni sonlandırdığı ve yeni bir evreni başlattığı gibi.
Yok. Kur'an'da yok. Öyle bir anlatım yok. Ama böyle bir şey mantıken olmaması için bir sebep yok. Kur'an'da anlatılan şey, bu şöyle bir şey de okuyayım. Vakıa suresinde müthiş, yani 3 ayet, ilk 3 ayet. İşte o beklenen müthiş olay olduğunda diyor birinci ayet. İkinci ayette onu artık yalanlayabilecek hiç kimse yoktur. Evrenin sonu ile ilgili bahsediyor. O kimini alçaltır, kimini yüceltir diye geçiyor. Şimdi evrenin sonunun geldiğinde artık onun gelmesinin kaçınılmaz olduğunu, o geldiğinde de ama tabii burada bizim için önemli olan şey öyle bir saatten bahsediyoruz ki artık o evrenin sonuyla o süreç başlıyor. Ve artık o kimisini alçaltıyor, kimisini yüceltiyor. Bizim için önemli şeylerinden biri bu. Artık yani buradaki insanları alçaltıp yücelten şeyler işte dünyadaki kas yapısı, dünyadaki işte gücü, maddi gücü, karizması olabilir. Ama artık öyle bir süreç başlıyor ki o saatte artık sizin alçalıp yücelmeniz ortaya çıkacak. Kimin neyle alçalıp yüceldiği. Amellerinize bağlı olarak ortaya çıkacak bir süreçten bahsediyor Kur'an. Ve modern biliminde daha evvelden söylediğim gibi görüyoruz ki biz mesela ne bileyim hidrojeni helyuma çeviriyor güneşimiz. Artık devam etmesi mümkün değil. Bir gün sonu olacak. Veya evrenimiz genişliyor. Bu genişlemenin sonsuza dek sürmesi mümkün değil. Ya bir büyük donma dediğimiz bir ısı ölümü veyahut da her şeyin birbirine kapandığı bir büyük çökme diye fizikte anlatılan bir süreç olacak. Yani bu evrenin sonunda gelmesinin kaçınılmaz olduğunu anlıyoruz. Aslında bunlara ben hep dikkat çekiyorum. Bunların, bu ifadelerin şu açıdan da bir mucizevi yönü var. Peygamberimizin döneminde mesela bu evrenin sonuyla ilgili kısım anlatılırken yeniden yaratılış gibi insanlar bununla da alay ediyorlar. Bu evrenin sonu gelmez diyorlar. Birçok ayette görüyoruz.
Bu çürümüş kemikleri kim tekrar var?
Sebe suresinde falan görüyoruz öyle bir alaycı yaklaşım var. Bu evrenin sonu gelmez diye. Fakat o dönemdeki Müslümanlar için bu bir iman konusu, evrenin sonunun gelecek olması. Bu evreni yoktan yaratan Allah isterse bunu çok rahat bir şekilde Sonu da getirir diyorlar. Fakat bugün bu bizim için bilimsel bir gerçek. Ha peki insanın yeniden yaratılacağını tabii ki böyle bilimsel bir şekilde ortaya koymamız mümkün değil. Fakat bilimin bize verdiği tablodan onunla da ilgili bir şey söylememiz mümkün. Bilim bu evrenin bize nasıl detaylı bir şekilde ince tasarımlandığını söylüyor. Ve Kur'an'da bir ayette diyor ki hani bizi nasıl yaratılacak, bizi kim yaratacak diye soranlar Allah diyor ki sizi ilk defa yaratan kimse yeniden yaratacak odur. Yani insan ben nasıl yaratılacağım, nasıl yeniden var olacağım diye o sorusu, o müthiş sorusuna Kur'an'ın verdiği cevap çok basit ve müthiş zekice bir cevap. Ne diyor?
Bu şeyle
Yani siz yeniden yaratılışınıza bakın. Bu dünyada bak siz yoktan var oldunuz. Evvela hiçbir model olmadan bir şeyin yaratılması daha zordur. Allah'ın bir kere burada yarattığını görüyorsunuz. Hiç yoktan yaratan için bunu bir kere daha tekrar etmek çok basit şeklinde Kur'an'da bir cevap.